Hocam, fıtığı olan hasta doktora niye gelir?
Kasığımda bir şişlik var.
Şişlik onu rahatsız ediyor.
Evet.
Rahatsız etmiyor.
Ama şöyle, eskiden kasığımda şişlik var diye gelirlerdi.
Evet.
Şimdi bir ağrı olan, acaba kasığında ağrı olan fıtık başlangıcı mı var diye geliyor.
Geliyor. Evet. Peki ağrı mı daha önemli, şişlik mi daha önemli? İkisi de mi önemli?
Valla önce bizim görmek istediğimiz şey şişlik. Şimdi son zamanlarda görüyorum, elinde ultrason raporuyla gelen hastalar var. Arkadaşlar, bu fıtık denen hastalığı tebabet, bakın Elbers papirüsleri milattan önce bin beş yüz yılında. Biz de iki bin yirmi beş yılındayız. Yani cemen toplasak üç bin beş yüz yıldır bu hastalığı biliyoruz. Ultrason çıkalı elli yıl olmadı. elli yıl olmadı. Yani bizim bu hastalığın tanısını koymak için çok nadiren ultrason gibi bir aygıta ihtiyacımız var.
Evet.
Asıl olan önce muayene. Asıl olan önce muayene. Tekrar tekrar söylüyorum. Hekime gittiğinizde hekim sizi dinleyip muayene etmiyorsa hep kafanızın kenarında bir soru işareti olsun. Muayene etmeyen